Sakin sakin yavaş yani, anladın mı?
Ay niye heyecanlı oldum?
Ben de öyle oldum bugün. Neyse, bir şey olmaz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, biliyorsunuz Klas Magazin dergimizin YouTube kanalı açıldı. Bir yıl oldu. Orada Kitap Kurdu adında program yapıyorum. Yazarlara destekliyoruz ve kitap okumayı teşvik ediyoruz. Ve bu programımız da ödüle layık görüldü. Bu yüzden çok mutluyuz.
Hangi kategoride ödül alacaksınız peki?
Ee, yılın en iyi YouTube programı ödülünü aldım.
Çok tebrik ediyorum sizi. O zaman bu kırmızı halıdan sizi içeri uğurluyoruz. Teşekkürler. Sağ olun.
Yılın en iyi YouTube programı ödülünü de Muammer'den vermesini isteyeceğiz. Kime vereceğiz? Club T V'ye gidiyor.
Klas T V, Klas T V Kitap Kurdu. Yılın en iyi YouTube programı Afranur Kalaycı alkışlarınızla sahneye geliyor.
Afranur, hoş geldin.
Bu bizim e, bir yılda yedinci ödülümüz. Benim tek hedefim insanlara kitap okumayı teşvik etmek ve e, kitap okumayı aşılamaktı. Burada yani bu amacımla bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum, çok sağ olun her şey için.
Evet sevgili Afranur, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Kitapsız bir dünya olmasın, bol bol kitap okunsun efendim. Bir yazar kızı olarak söylüyorum bunu. Evet, tebrik ediyoruz Klas Magazin ailesine ve Muammer Kapıcıoğlu, Afranur Kalaycı.
Tebrik ediyoruz. Benim de elimde.